Evet gençler, dördüncü matematik yarıyıl denememizin sorularının çözüm videosuna hoş geldiniz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Öncelikle sol ve sağ kefedeki kütleleri, mevcut kütleleri bir bulalım. beş tane e, dairem var, yirmi beş. Bir tane de üçgenim var, ikiden. Sol kefemde yirmi yedi kilogramlık bir kütle var. Sağ kefede de üç tane beşten on beş, üç tane ikiden altı, toplamda yirmi bir kilogramlık bir kütle var. Gördüğünüz gibi sağ kefedeki yirmi bir yirmi yediden altı kilogram eksik. Yani ben sağ kefede herhalde bir altı kilogramlık ağırlık koyabilirsem, ki bakıyorum C şıkkına bakın. Sağ kefeye üç tane üçgen yani altı kilogramlık ağırlık koymamızı istemiş bizden. Ne olacak? Sonuçta e, bu işlemi yaptığımda terazim dengeye gelecek. Soru iki. Bizden terazideki cebirsel ifadeyi yazmamızı istemiş. Denklemi yazmamızı istemiş daha doğrusu. Ee, solda bir tane x, bir, iki, üç, dört tane de üç kilogramlık ağırlık yani on iki. Sağda da bu sefer üç tane x, üç x ve üç tane üç kilogramlık ağırlık yani dokuz var. Bakıyorum D şıkkında aradığım cevap var. Soru üç. Kaç tanesi denklemdir diyor. Denklem olması için e, ilk şartlarımız, ilk şartımız neydi? Eşitlik olmasıydı. Bakın şu üç tanesinde eşitlik zaten yok. Bunları denklem dememizin bir e, olasılığı yok. Dolayısıyla bir tanesi yani e, A şıkkı doğru yanıtımız oldu. Soru dört. üç x artı iki eşittir on yedi ifadesi hangisine örnek olabilir demiş. Şimdi baktığımda üç x artı iki eşittir on yediye mesela şöyle diyebiliriz. Bir sayının üç katının iki fazlası on yedi eşittir. Buna benzeyen bir e, ifade arayacağım. C şıkkında diyor ki bir silginin boyunun bakın üç katının iki fazlası on yedi santimetredir. Aradığımız cevap C şıkkı oldu. Soru beş. Ayşe'nin yaşının dört fazlasının üç katı kırk sekizdir. Ayşe'nin yaşına x dersek sırasıyla önce soldan sağa doğru gidersek önce dört fazlası yani x artı dört, ardından üç katı neyin üç katı? dört fazlasının üç katını alacağımız için parantez yaptım ve parantezin başına üç çarpanını yazdım. Eşittir kırk sekiz oldu. Bakıyorum B şıkkında oluşturduğum denklem var. Yine benzer bir soru. Bu sefer ifademiz diğerinden farklı. Ee, Azra'nın hakkından tuttuğu sayının beş katının iki eksiği on sekizdir. Sayımız x olursa beş katı beş x, iki eksiği eksi iki eşittir on sekiz. Bakıyoruz C şıkkında oluşturduğumuz denklem mevcut.
Evet, soru yedide bir denklem çözümü sorusu var. Artı onu hemen diğer tarafa attığınızda ne olacak? Eksi on. Yani üç x eşittir eksi sekiz, eksi on, eksi on sekiz. Buradan da her iki tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir eksi altı oldu. Yine bir denklem çözüm sorusu. Burada bilinenleri ve daha doğrusu x'li ifadeleri ve sayıları bir tarafa toplarsak çözüme ulaşacağız. Şöyle dört x'i sol tarafa, artı on ikiyi de sağ tarafa gönderiyorum. Sol tarafta beş x var. Yanına eksi dört x geldi. Sağ tarafta eksi üç var. Yanına eksi on iki geldi. Sol taraftaki işlemin sonucu x. Sağ taraftaki işlemin sonucu da eksi on beş oldu. Zaten direkt e, son basamakta x'in değerini eksi on beş olarak bulmuş olduk. Soru dokuzda yine denklem, denklemin çözümünü bulacağız. Yani x değerini bulacağız. Ben burada e, çözüm yaparken şöyle bir yöntem deneyeceğim. E, içeriye dağıtmayacağım ikiyi, her iki tarafı ikiye böleceğim. Buradaki ikiler gidecek. X eksi bir eşittir on dört ikiye bölündü. yedi kaldı. Art, eksi bir de diğer tarafa artı bir olarak geçirdik. X eşittir sekiz oldu. Hadi gelin bir de bunu e, içeri dağıtarak yapalım. Yani şöyle ikiyi parantezi açtığımda ikiyi dağıttığımda iki x eksi iki eşittir on dört. Eksi ikiyi diğer tarafa attık. Artı iki. Buradan iki x eşittir on altı. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x eşittir yine sekiz yanıtını bulduk. Evet, soru on. Ee, burada ilk olarak parantezden kurtulmam lazım. Hem sağda hem de sol tarafta. ikiyi ve beşi dağıtalım. ikiyi dağıttım. iki x eksi altı. beşi dağıttım. beş x artı otuz. Ardından sayıları ve bilinmeyenleri bir tarafa topluyorum. Burada ben iki x'i sağ tarafa, artı otuzu da sol tarafa atacağım ki işlemim biraz daha kolay olsun. Şimdi sol tarafta eksi altı var. Yanına artı otuz, eksi otuz olarak geldi. Sağ tarafta beş x var. Yanına iki x, eksi iki x olarak geldi. Sol taraftaki işlemin sonucu eksi otuz altı. Sağ taraftaki işlemin sonucu üç x. Her iki tarafı üçe böldük. Buradan x eşittir eksi on iki yanıtını bulmuş olduk. Evet, geldik denememizin ikinci yarısına. Yine burada önce parantezden kurtul-, kurtulmak istiyorum ve üçü içeriye dağıtıyorum. üç x artı otuz eşittir iki x. Ee, şöyle yapabiliriz. üç x'i diğer tarafa aktaralım. Eksi üç x olarak. Şimdi otuz eşittir. Şu işlemin sonucu Eksi x. Şimdi eksi x eğer otuz ise e, x eşittir ne diyebiliriz? Eksi otuz diyebiliriz. D şıkkı oldu bu sorumuzun cevabı. Evet, yine denklemin kökü dediği, yani x'in değerini bizden istiyor. Burada yine parantezden kurtulacağım. Eksi üçü dağıtacağım. Dikkat edin, eksi üçü dağıtıyorum. E, dolayısıyla eksi de ne yapmam lazım? E, uygulamam lazım çarpma işleminde. Yani eksi üç ile iki x çarptığımda eksi altı x, eksi üç ile artı bir çarptığımda eksi üç. Sağ tarafta zaten bir şey yapmadık. X artı on biri yazdık. Burada eksi on biri sağ tarafa artı, özür dilerim, eksi altı x'i sağ tarafa artı on biri de sol tarafa gönderdim. Şimdi sol tarafta eksi üç var. Yanına artı on bir eksi on bir olarak geldi. Sağ tarafta x var. Yanına eksi altı x artı altı x olarak geldi. Sol taraftaki işlemin sonucu eksi on dört. Sağ taraftaki işlemin sonucu da yedi x. Her iki tarafı yediye böldüğümüzde x eşittir eksi iki, A şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, geldik yavaş yavaş problem sorularına. Erdal demiş ki benim notum üç x artı yirmi beş, Feryal'da dört x eksi beş demiş. Buradan Erdal'ın notunun seksen beş olduğu bilgisi verilmiş. Demek ki biz hemen Erdal'ın notundan seksen, seksen beş, yani şu üç x artı yirmi beş seksen beşi eşitleyip bir x'i bulacağız. Sonra x, e, x değerini buradaki dört x eksi beş ile yazıp Feryal'ın sonucunu, aldığı notu bulacağız. Hemen üç x artı yirmi beşi seksen beşe eşitleyerek çözüme başlıyorum. Artı yirmi beş diğer tarafa eksi yirmi beş olarak geçti. üç x eşittir. Bu işlemin sonucu altmış. Buradan da x eşittir yirmi oldu. X eşittir yirmi ise dört x'te x yerine yirmi yazarsam dört, dört kere yirmi seksen. beşi çıkardık. yetmiş beş oldu Feryal'ın notu. Evet. Sıradaki sorumuz derste de bol bol çözdüğümüz bir e, sıra sınıf sorusu. Şimdi burada e, ikişerli ve üçerli oturan oturma durumları incelenmiş. İkişerli otururlarsa, şimdi burada şey, önce şey diyelim. Bu sınıfta diyelim x tane sıra var. Sıra sayımız x tane. Şimdi ikişerli otururlarsa iki x kadar öğrenci sıraya oturmuş olacak. altı öğrenci de ayakta kalıyor. Demek ki bizim sınıfımızın mevcudu iki x yani oturanlar ve artı altı ayakta kalanlar. Geldim şimdi üçerli oturmaya. Üçerli oturduklarında da iki sıra boş kalıyor. He, bizim x tane sıramız vardı. Bunlardan iki tanesi kullanılmadı. Yani boş kaldı. Ve bu kullanılan yani x eksi iki kullanılan her sıraya da üç tane öğrenci oturabildi. Şimdi ikişerli oturduğumda bulduğum şu iki x artı altı değeriyle üçerli oturtturduğumda şu bulduğum üç çarpı x eksi iki değeri e, sınıf mevcuduna eşit. Yani ben her ikisi, her iki kısımda da, her iki durumda da aynı sayıyı aslında e, denklem olarak yazdım. Dolayısıyla bu iki ifade birbirine eşit olacak. Çünkü sınıf aynı sınıf. Şimdi ben iki x artı altı ile üç çarpı x eksi ikiyi e, eşitledim ve denklemi çözmeye başladım. Şimdi burada üçü dağıtalım. iki x artı altı eşittir üç x eksi altı. iki x'i buraya atalım. Eksi altıyı da diğer tarafa atalım. Şuradan devam ediyorum denklemi çözmeye. Şimdi sol tarafta altı vardı. Eksi altı yanına yine artı altı olarak geldi. Sağ tarafta üç x vardı. Soldaki iki x yanına eksi iki x olarak geldi. Buradaki işlemin sonucu on iki. Buradaki işlemin sonucu x. Demek ki bizim sınıfımızda on iki tane sıra var. Bakın daha cevap, cevap bulmadık. Sadece sıra sayısını bulduk. Şimdi bizden sınıf mevcudunu istediği için ben ikişerli veya üçerli fark etmez. Herhangi bir denklemde x yerine on iki yazdığımda sınıf mevcudunu bulacağım. Şimdi mesela üçerli oturtturduğumuzda buraya on iki yazdık. on ikiden iki çıkardık. on. on ile üçü çarptık. Demek ki sınıf mevcudumuz otuzmuş. Bakın aynı şekilde burada deneyelim. iki ile on ikiyi çarptık. yirmi dört. altı ekledik. Yine ne çıktı? otuz değeri çıktı. Cevabımız C şıkkı oldu. Evet, soru on beş. Ece'nin yaşı kardeşinin yaşının üç katıdır. Şöyle hemen bir tablo. Ece ve kardeşi diyelim. Şimdi Ece'nin yaşı kardeşinin yaşının üç katı. Demek ki kardeşine x dersek Ece'nin yaşı üç x. Bunların toplamları da on altıymış. Yani dört x eşittir on altı. E buradan hemen zihinden dört x on altı ise x'in değeri nedir? dörttür. Bize ne demiş? Ece'nin kardeşinin yaşını sormuş. Zaten biz x'i bularak Ece'nin kardeşinin yaşını bulmuş olduk.
Evet, soru on altı. Utku bir kitabı her gün bir önceki günden on sayfa fazla okuyarak dört günde bitiriyor. Şöyle hemen birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün diyelim. Birinci gün okuduğu sayfa sayısına x, e, bir önceki günden on sayfa fazla. Demek ki ikinci gün on fazlası x artı on. Üçüncü gün on daha fazlası x artı yirmi ve dördüncü gün bir on daha fazlası x artı otuz sayfa okuyarak ne yapıyor? yüz otuz iki sayfalık kitabı bitirmiş oluyor. Peki bu dört günde toplam e, kaç sayfa okudu bakalım. X, X, X ve X dört X on, yirmi, otuz topladık altmış. Peki bu neye eşit? Bu kitabın yine sayfa sayısı yüz olan yüz otuz ikiye eşit. Buradan hemen altmışı attık diğer tarafa. Eksi altmış olarak demek ki dört x değeri yetmiş ikiye eşit. Buradan her iki tarafı dörde böldüğümüzde x değeri on sekize eşit oldu. Bitmedi. Bakıyoruz. Diyor ki Utku ikinci gün kaç sayfa kitap okumuştur? İkinci gün x artı ondu. Yani on sekiz artı on yirmi sekiz sayfa kitap okumuştur diyoruz. Soru on yedi. Bir dikdörtgenin diyor. Hemen ben sorunun başını okur okumaz bir dikdörtgen çiziyorum. Uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun iki katının beş fazlası. Kısa kenarına x dersem bu arkadaşın uzun kenarı iki x artı beş olacak. İki katının beş fazlası. Çevresi elli ikiymiş. Ee, e burası da iki x artı beş ve burası yine x. X'leri toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı x. iki tane de beşim var. Artı on eşittir elli iki. Artı onu at diğer tarafa. Eksi on olarak altı x eşittir kırk iki. X buradan her tarafı altıya böldük. X eşittir yedi bulduk. Şimdi bizden ne istemiş? Uzun kenarını istemiş. Uzun kenar neydi? iki x artı beşti. Yani burada x yerine yedi yazarsak on dört, on dört artı beş eşittir. Demek ki on dokuzmuş uzun kenarımız. Evet. Mine haftanın üç günü e, bize verilen şu değerlerde soru çözmüş ve toplam yüz iki soru çözmüş. Bize cuma günü ne kadar, kaç tane soru çözdüğünü ya da çözeceğini bulmamızı istiyor. Hemen toplayalım bakalım şu değerleri. iki x, üç x, dört x toplamı dokuz x oldu. Sayıları toplayalım. Önce bakıyorum pozitifler artı yedi artı on, on yedi. beş çıkardık on iki.
dokuz x artı on iki neye eşit? yüz ikiye eşit. Artı on iki gönder diğer tarafa. Eksi on iki. dokuz x eşittir doksan. Buradan da hemen akıldan x eşittir on bulduk. Bize hangi günü istemiş? Cuma günü kaç soru çözün istemiş? iki x eksi beşti. X yerine on yazdığımda yirmi eksi beşten A on beş oldu bu sorumuzun yanıtı. Evet, bir tavşanımız var. Her gün, e, her gün bir önceki gün yürüdüğünün iki katı mesafede, e, dört gün boyunca yürüyüp altı kilometrelik e, mesafeyi kat ediyor. Şimdi şöyle birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün olarak bir kısa bir tablo yapalım. Birinci gün x e, kadar bir mesafe kat ettiğini düşünürsek e, ne diyor? Her gün bir önceki gün yürüdüğünün iki katı. Yani e, ikinci gün iki x. Bunun da iki katı. Üçüncü gün dört x. Bunun da iki katı. Dördüncü gün sekiz x kadar yol kat edip altı kilometrelik, tabi bizde metre olarak istediği için altı kilometre altı bin metrelik mesafeyi kat ediyor. Bakalım şurası kaç edecek? on beş x eşittir altı bin metre. Sonra her iki tarafı on beşe böldük. X eşittir buradan dört yüz metre oldu. Bizden ne demiş? Üç, bize ne istemiş? Üçüncü gün kaç metre yol aldığını. Şimdi birinci gün, şey üçüncü gün neydi? dört x'ti. Demek ki dört yüzün dört katı bin altı yüz metre yol almış diyoruz. Ve denememizin son sorusuna geldik. Şimdi ee, yine bir ayak sorusu burada var. Tavuklar biliyorsunuz iki ayaklı, koyunlar da dört ayaklı canlılar. Şimdi bizden ne istemiş? Tavukların sayısını istemiş. O zaman ben tavukları hemen x diyeyim. Şimdi şöyle diyelim. Tavuk ve koyun. Şimdi e, tavuklarımıza x dedik. Toplam seksen dört tane hayvanımız olduğuna göre ve bunların x tanesi tavuk olduğuna göre geri kalanlar, yani seksen dört eksi x tanesi nedir? Koyundur. Şimdi dedik ki tavuklar iki ayaklı. Demek ki tavukların toplam ayak sayısı iki x. Koyunlar dört ayaklı.
Ee, koyunların sayısını da dört ile çarparsam koyunların toplam ayak sayısını bulacağım. Yani dört çarpı seksen dört eksi x ve hem tavukların hem de koyunların toplam ayak sayıları da kaça eşitmiş? iki yüz seksen sekize eşit. Bu denklemi çözdüğüm vakit ben direkt x değerini, yani kaç tane tavuk olduğunu bulmuş olacağım. Şimdi çözelim. iki x, dördü dağıtalım içeriye. üç yüz e, kaç oluyor? üç yüz yirmi, üç yüz otuz altı eksi dört x eşittir iki yüz seksen sekiz. Şimdi sol tarafta zaten benzer terimler var. Ben bu üç yüz otuz altıyı sağ tarafa göndereceğim. Şimdi iki x ile eksi dört x'i işleme sokarsak eksi iki x oldu. Şimdi sağ tarafa da üç yüz otuz altıyı attım. iki yüz seksen sekiz eksi üç yüz otuz altı oldu. Buranın yanıtı eksi kırk sekiz. Ve her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde buradan x değeri, yani tavuk sayısı yirmi dört adet çıkmış oldu. Böylece son sorumuzu çözerek bu denememizin çözüm videosunu noktalamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.